Değerli milletvekillerim, Türkiye'de dün çevre gününü kutladık ve bu çevre gününde bir hususu ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin doğusunda KuzeyDoğa isminde çok güzel bir derneğimiz var. Bu derneğimizin çalışmalarıyla, katkılarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden National Geographic ekibi Iğdır'a geldi ve Iğdır'da iki önemli kuş cennetinin uluslararası alanda önem kazanması için çalışmalara başladık. Türkiye'de bulunan mevcut kuş türlerinin 3'te 2'si Iğdır'ın Tuzluca ilçesinin Cıyrıklı köyünde bulunuyor. Ve bu köy maalesef ki Orman ve Su İşleri Bakanımız da burada 302 tane kuş çeşidi olan bir yeri şimdi HES yapma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Sayın Bakanım, çevre gününde herhalde ki Türkiye'nin en önemli göç yollarından birisi olan Afrika Avrasya arası göç yollarından birisi olan Iğdır'ın Cıyrıklı köyünün HES'lerle işgal etmeyeceğinizi buradan bu sözü vermenizi istirham ediyoruz ve buranın koruma altına alınması gerekir. Aynı şekilde Iğdır'ın Karasu Sazlık bölgesi de yine uluslararası alanda kuş cennetine dönüşebilecek bir yer. Ama maalesef ki sadece Iğdır'da Boralan sınır kapısını kapatmakla kalmıyorsunuz. İnsanlarımızın C2 belgesini elinden almakla kalmıyorsunuz. Hepimizin, bütün dünyanın ortak değeri olan bu iki önemli kuş cennetine de sahip çıkmıyorsunuz. Umuyorum ki Sayın Bakanım, Orman ve Su İşleri Bakanım, umuyorum ki Iğdır'ın bu iki doğal cennetine sahip çıkarsınız. Bu sadece sizin değil, sadece bizim değil, Iğdır'ın değil, dünya çapında bir kuş cennetidir burası. Düşünün ki bir yer düşünün, dünyadaki önemli göç yollarından birisi olsun. Türkiye'deki mevcut kuş sayılarından 3'te 2'si burada olsun ve buraya gelip HES yapma kararı verin. Olacak iş değil bu. Bir tane HES yaptınız. Bugün Iğdır'ın çiftçisi Kağızman'daki bu HES yüzünden, Sayın Bakanım, HES yüzünden sulama yapamıyor. Bugünlerde çiftçilerin sulama yapması gereken günler. Çiftçi olan bilir, ben de bir çiftçi çocuğuyum. Bugünlerde bu sulamayı biz yapamazsak Iğdır'da bir daha da o ekilen ürünlerden hiçbir hayır gelmez. Biz defalarca bunu bölge müdürlüğünüze ilettik. Lütfen siz de sahip çıkın ve oradaki Kağızman'daki HES'in sahip olmadığı, hakkı olmadığı suyu vatandaşımızın elinden almasın.
Teşekkür ederiz Sayın Oğan. Teşekkür ediyoruz Sayın Oğan.